Güzel bir sarıdan herkese selamlar. Bugün konumuz yirmi milyon dolarlık yatırımıyla Morph olacak efendim. Testnet'ine ve Galxe görevlerine birlikte katılım sağlayacağız. Hepiniz hoş geldiniz efendim. Video içerisinde kullanacağım linkler açıklama kısmında bulunuyor olacak. Aklınızda bir soru olursa Twitter, Telegram üzerinden sormayı ihmal etmeyin dostlarım. Elimden geldiğince destek olmaya çalışırım. E hadi birlikte katılım sağlayalım dostlarım. İlk önce önemli nedenine bakalım, sonra katılımımızı gerçekleştirelim. Şimdi dostlarım, Morph dediğim gibi yirmi milyon dolarlık yatırımıyla öne çıkıyor kendisi. Gerçekten iyi bir yatırım aldılar ve bu yakın tarihte oldu. yirmi Mart iki bin yirmi dört tarihinde güzelce yirmi milyon dolarlık yatırımlarını aldılar. Yatırımcılar arasında büyük isimlerin de bulması bizi heyecanlandırıyor. Hem de borsalarında bulması bir sıfır daha kendisini öne çekmiş bulunuyor. Hem de kendisinin bir testneti var. O zaman neden katılmıyoruz? İleride olabilecek airdroplardan neden yararlanmayalım diyoruz ve güzelce katılım sağlıyoruz. Peki Furkan'ım, bizde buna gerekenler neler diyecek dostlarım için ilk önce MetaMask hesabı lazım. Ondan sonra gerisi çorap söküğü gibi geliyor efendim. Tıkır tıkır her şeyi halledebiliyoruz. Cüzdanlarımızı açtık. Şöyle güzelce tıklayalım. Cüzdanımızı görelim. Dostlarım, bize Sepolia ağında Ethereum lazım. Sepolia ağına ekleyebilirsiniz. İnternetten de MetaMask'a nasıl Sepolia eklenir dediğinizde görebilirsiniz. Ya da test ağları kısmından Sepolia E T gözüküyorsa cüzdanınıza eklemesini sağlayabilirsiniz. Mesela cüzdanınıza eklediniz. Sepolia E T ağına geçtik. Benim Ethereum var lakin sizde gözükmüyor olacaktır. Alchemy üzerinden bedava sıfır nokta beş Sepolia E T cüzdanınızı alabilirsiniz. Cüzdan adresinizi buraya yazdınız. Ben robot değilim onayladınız. Send me E T tuşuna bastınız efendim. Bunu yaptığınızda bakın burada T X linkimiz gözüküyor. Bize Ethereum gönderimini sağlamış oluyor. Şöyle cüzdanımızı kontrol ettiğimizde de görebiliyoruz. Hatta ben de video başlamadan on on beş dakika önce Ethereum istemesini sağladım. Peki Furkan'ım, bundan sonra ne yapıyoruz? Geldik Morph'un sitesine. Dostlarım, ilk önce bir Connect Wallet diyoruz. Buradan MetaMask diyoruz. Bağlantımızı sağlayalım. Cüzdanımızı bağladık. Buradan dostlarım Sepolia E T testnet ağından Morph'un testnet ağına token yollayacağız. Bridge'den para yollayıp para çekeceğiz. Misal göndermelik için tıkladım. sıfır nokta beş E T göndermek istiyorum. Send to Morph testnet ağına gönder güzel kardeşim diyorum. MetaMask'ımıza bildirimi gelsin. Onayla butonuna tıklıyoruz. Dostlarım, bunlar tamamen test ağı. Test ağına geçmesi, onay alması gerçekten uzun sürebilir. Belki birisinde on beş dakika sürüyor, birisinde otuz dakika sürüyor, birisinde bekliyorsun üç dört saat sürebiliyor. Bu tamamen ağın yoğunluğuna, gönderdiğiniz süreye kadar değişiyor efendim. Haberiniz olsun. Güncel olarak da şuradan bakabilirsiniz mesela. Herhangi bir iptal durumu oldu. Hemen burada zaten gözükecektir. İptal oldu işlemin diye cüzdanınıza ya da geri iade yapılacaktır. Haberiniz olsun. Sıkıntı yaşamanıza gerek yok. Bakın mesela şu an bekliyoruz. Deposit olarak gözüküyor. Pending status'ta elimden gelen herhangi bir şey yok. Geçmesini bekleyeceğiz. Geçtikten sonra beraber devam edelim. Tamamdır dostlarım. Depozitimiz geçmiş. Şöyle bir daha kontrol edelim. Transaction. Burada pending gözüküyor. Lakin tam derken değişmiş oldu. Completed gözüküyor. sıfır nokta beş Ethereum'umuz geçti. Bundan sonra da biraz da geri çekme işlemi yapacağız. Withdraw kısmına geliyoruz. MetaMask'ımız onu istiyor. Ağı eklemek ister misin güzel dostum? Ağımızı ekleyelim. Şöyle bir kontrol edelim.
sıfır nokta beş Ethereum'umuz geçmiş. Bunun sıfır nokta yirmi beşini ben geri istiyorum. sıfır nokta yirmi beşini içeride kalsın. İleride bir etkinlik kalırken yine depozitte göndermede bridge'de otuz dakika beklemeyeyim dostlarım. Direkt gönderim sağlayayım. Devam ettiriyoruz. Send a Folio E T diyoruz. Initial Wallet diyoruz. Butonumuza tıklıyoruz. Tam söyleyemedim. Onayla butonuna tıklıyoruz. Dostlarım bazı yerlerde bekleme uzun sürebilir, kısa sürebilir. Diyor ki senin işlemini başlattık güzel dostum. İstediğin zaman transaction bölümünden geri gelip kontrolünü sağlayabilirsin. Mesela gönderdik işlemi. Bu işlemden sonra da iki tane işlemimiz var. Pro Withdrawal'ın onayını vereceğiz. Ondan sonra da gideceğiz. Ethereum Gas onayını verip kendi ana Ethereum Sepolia ağımıza çekmek isteyeceğiz. Bunları beklerken bir süre uzayacak dostlarım. Bu işlemleri beklediğimiz için hani bekleme, kapatabilirsin. Geri geldiğinde transaction tarafından onaylayabilirsin diyor. Gelin o zaman beraber diğer işlemlere bakalım. Bu da onaylana dursun. Eğer olduğunda devam ettirmesini sağlarız. Dostlarım bir de buranın Galxe görevleri var. Galxe görevleri günlük olarak gelebiliyor, etkinlikleri geliyor. kırk bir bin tane takipçisi var. Yani ortalama katılım kırk bir bin tane diyebiliriz. kırk bir bin kişi, hadi çoklu hesaplar desek, ortalama otuz bin kişi desek otuz bin kişi bir testnet kullanıcısı için az dostlarım. Eğer güzel bir ödül olursa, testnet early kullanıcılarına güzel bir airdrop olursa az kişiye büyük ödül dağıtılması bizi mutlu eder. Galxe üzerinde geldiğimizde sayfaya geliyorsunuz. Direkt cüzdanınızı bağlıyorsunuz. Görev yaptığınız, yani buradaki testnet yaptığınız cüzdanla aynı olsun efendim. Geldiğinizde buradaki görevleri tamamlayacaksınız. Gel mesela burada Twitter'ımızı takip et güzel dostum diyor. Açalım sayfamızı. Follow butonuna tıkladık. Buraya gel. Discord'umuza gelip Verified rolünü alır mısın diyor. Mesela herhangi bir görevi yaptığınızda onaylayın. Yanındaki sarı tik, sarı tik diyorum, yeşil tikini onaylayacaksınız. Sonra görevleri claimleyeceğiz efendim. Misal dostlarım görevleri bitirdim. Etkinlikleri tamamladım. Discord rolünde Verified'ımı da aldım. Claim beş points diyorum. Buradaki puanlarımı topluyorum. İleride puan listesine göre bir liste olursa deseler ki kardeşim burada puan yapanları toplayın, bir liste haline getirin. Puanlara göre bir airdrop yapmayı planlıyoruz. Listede puanınıza göre yüksek bir ödül alma ihtimaliniz olabilir. Burada topladığınız puanlar sizin ileride işinize yarayabilir. Genelde projeler bu yüzden Galxe görevlerini yaptırır. İnsanların puan toplamasını ister. Yüksek bir puanı olanlar ileride herhangi bir airdrop, herhangi bir etkinlik olursa büyük ödül alma şansına hak ediyorlar efendim. Buradaki etkinlikleri tamamlayabilirsiniz. Etkinleri yapıp yapıp puanlarınızı toplayın. Genelde burada quizler vesaire olursa Discord'larını böyle soruların ucundan çıtlatıyorlar. Yani neler olabilir, cevapları ne olabilir diye bunlar hakkında bilgi veriliyor efendim. Bunlara katılım sağlayabilirsiniz. Tam biz bunları yaparken de ikinci kısmımız gelmiş. Switch to Sepolia kısmına tıklıyoruz. Ağımızı değiştir dedik. Pro Withdrawal butonuna tıklıyoruz. Buradan bize muhtemelen MetaMask onayı gelecek. Onu bekleyeceğiz. Tam derken gelmesi de güzel oldu. Onayımızı veriyoruz. Gitmesini de bekliyoruz. Buna da diyor ki bir on dakika kadar bekleyebilirsin güzel dostum. Bekleyeceğiz. Bir yere kaçmıyoruz efendim. Artık son aşamadayız dostlarım. Claim yapabiliriz. Bu arada bu ekranda çok beklerse alttaki buton aktif olmayabiliyor. Buna şöyle bir çözümümüz var. Yine buradaki adresimizin üzerine geldik. Transaction'a tıkladık. Withdraw kısmına girdik. Claim butonuna tıkladık. Geri ekranımız normal bir şekilde geliyor. Sayfayı yenileyip deneyebilirsiniz. O zaman Claim Withdrawal diyoruz ve tokenimizi istiyoruz efendim. MetaMask'ımıza yine bildirim gelecek. Biraz geç geliyor. Bunu da bekleyeceğiz efendim. Yapacak bir şeyimiz yok.
Onayla diyoruz. Gönderimini sağlıyoruz. Ve artık tokenlarımızı geri teslim almış bulunuyoruz. Belli bir kısmını, dediğimiz gibi bir kısmını içeride bırakmıştık. Bizim tarafımızda gelmiş oldu efendim. İçeride ne olur ne olmaz yine bir miktar bırakacağız. Herhangi bir şey olduğunda gideriz hemen bridge'ye gerek kalmadan işlemlerimizi halledebilelim. İçeride bir miktar dursun diye efendim. Tabii dostlarım sadece testnet yapmakla, bridge yapmakla bu işler bitmiyor. Ya da Galxe yapmakla da bu işler bitmiyor. Biraz karıştırmak lazım, girmek lazım. Daha fazla neyi var diye araştırmak lazım. Araştıran insan kazanıyor. Etkinlikleri geldiğinde mutlaka girin. Eğer Web üç alanında bilginiz varsa, yazılım bilginiz varsa bu insanların etkinliklerine katılan yirmi bin dolar havuzlu, yüz bin dolar havuzlu ödüllü etkinlikler düzenliyor. Şansınızı deneyin. İlla başarılı olmanıza gerek yok. Katılım sağladığınıza dair bir belge alın, bir rozet alın Discord'da. Herhangi bir şey olduğunda Discord bağladığında güzel bir ödül versin. Bu adam geldi bizim etkinliklerimize katıldı, bize destek oldu. Başarı edilmese bile bizim geldiği rozetimize, etkinliğimize dahil oldu dediklerinde sen güzel bir airdrop alma hakkın olabilir. Bunu birçok projede gördük. Bu sizin için dediğim gibi iyi olabilir. Lütfen bunlara katılım gösterin. Bunlara baktığınızda ileride bir airdrop olduğunda hatırlarsınız. Ben bunlara katılmıştım. Yazılım tarafında da birkaç bir şeyler denemiştim ama adamlar yine beni görmüş, güzel de bir airdrop atmışlar. Teşekkür ediyoruz efendim der. Kapatırız bu konuyu. Diyebileceklerim bu kadar dostlarım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Biraz kafanızı ağrıttıysam kusuruma bakmayın. Sonlara doğru biraz fazla konuştuk. Kanala destek olmayı unutmayın. Aklınızda bir soru kalırsa sormaktan çekinmeyin. Bu projenin güncellemeleri geldiğinde genellikle Twitter'dan ya da Telegram'dan duyururuz. Sosyal medyalarımız üzerinden bizi takip edip güncel olarak kalabilirsiniz efendim. Elimizden geldiğince destek olmaya çalışırız. Sağlıcakla kalın diyor. Videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Yeni videolara beklemeyi unutmayın efendim. Haydi bay bay.